Beldemizin ve belediyemizin durumu. Rize il sınırları içinde nüfus bazı sektör ve tesisler beldemizde mevcuttur. İmar ve daha iyi konumdadır. Var olan sorun
Gündoğduluyuz, Gündoğdulu kalacağız.
Rize ilimiz, Gündoğdu beldemiz.
Rize ilimiz, Gündoğdu beldemizdir.
Başbakanımız sesimizi duysun. Rizelidir, bize şey yapmasın.
Başbakan sesimizi duysun.
Bizi mağdur bırakmaz herhalde.
Biz ileri, geriye gitmek değil, ileri gitmek istiyoruz. Mahalle değil, ilçe olmak istiyoruz.
1965 yılında kurulmuş 47 yıllık belediyemizi kapatıp Rize'ye bağlama kararı aldı. 1,5 yıl önce büyük bir doğal afetle perişan olan ama yıkılmayan ve bugün dimdik ayakta duran beldemizi, belediyemizi yapay bir afetle karşı karşıya getirdiler. Gündoğdu adını, tarihini ve belediye kurumunu yok etme çalışması başlattılar. Neler yapıldı? Basından duyulan bu kapatma kararı biz Gündoğduluların içinde büyük bir tepki oluşturdu. 11. maddenin kapsamadığı referandumu Gündoğdulular olarak kendi aralarında yaptılar. Şimdi Başbakanımızdan ve diğer devlet büyüklerimizden istediğimiz şudur. İleri demokrasiyi yaşayan bir ülke olduğumuzu söylüyorsunuz. O zaman Gündoğdu'nun kararını Gündoğdu halkı versin. Ve yine Başbakanımıza ve devlet büyüklerine seslenmek istiyorum. Belediyemizin tüzel kişiliğinin sona erdirilmesi çalışmaları sırasında belde halkına hiçbir açıklama yapılmamış, görüş ve düşünceleri sorulmamıştır.
Burada bu toplantının başında Gündoğdu halkının genel olarak seçtiği meclis üyeleri, belediye başkanı bu Gündoğdu halkıyla beraber olmuş olsaydı. Bunlar olamadılar. Neden? Belki Gündoğdu'yu bizim kadar seviyorlar ama AKP iktidarından değil, Halil Bakırcı'dan korkuyorlar. Şimdi Halil Bakırcı Rize Belediye Başkanı'dır. Sorunların %10'unu çözmeden, Gündoğdu'nun sorunları yokken böyle bir olayın içine girmesi, başbakanın dahi haber olmadan yaptığı bu organizasyon rant organizasyonu.